Düştü.
Düştü.
Ne diyeyim bu? Hedef nereye kadar ama? Şuraya oturmak ben. Fotoğraf çıkmak ister misin? Tutabilirsin. Orayı da tutabilirsin. İpin orasını tutabilirsin. Daha ileri tırmanmak isteyen var mı?
Daha ileri öğretmenim, buradan sonra sık.
Yok, ben hala bakmak istiyorum diyen var. Ne kokuyor olabilir? Bir deneyebilir misiniz siz de? Bulduk.
Evet, gördüm.
Taşın üstünde gördün mü Yankı?
Gördüm.
Bir şey orada. Benziyor mu?
Benziyor.
Neler mesela aynı?
Mesela içi aynıdır.
Şu an hangi evrede? Şunlarla.
Şu.
Yankı.
Ben evet.
Hı.
Buradan.
Bu tele aslında su telesi deniliyor.
Ama yaprağa benzemiyor.
Yaprağa benzemiyor. Başka?
Trigonokunun çok şey yap.
Onun o özelliği altında o kimyasallar. Bu altına falan dokunduğunda yakabiliyor.
Bakın benim annem denemek istiyor ama yapmıyor.
Kayınvalidem yapar ama.
Hava daha iyi. Yani burada daha iyi yetişiyor demek. Bir de doğal alanı burası. Sonuçta kimse burada ekmemiş. Orman içinde olduğu.
Bak.
Neyden dolayı engeller?
Oradan da çıkmıyor.
Yani sarmaşık aslında orada ilerler. Mavi uçan bir böcek ne olabilir? Görmediğimiz için tabii ki. Hangi hayvanlar var? Burada sarmaşık ona tutunarak aslında bütün besini, suyunu alıyor ve dolayısıyla aslında almadan ya da herhangi bir şeyini gören oldu mu kuşun? Bakmak isteyen.
Amacı aslında çocukların doğayla bağlantı kurmalarını sağlamak. Pandemi süreciyle birlikte çocukların doğayla bağlantılarını kopardıklarına şahit oluyoruz. Yani ondan önce de çok parlak mıydı değildi belki ama pandemi süreciyle birlikte ebeveynler ve eğitimciler şunu fark ettiler. Aslında çocukların doğaya çıkmaması onlar için en büyük kayıp. O zaman biz de bunu hızlıca nasıl yapabiliriz? Çocukların doğayla bağlantı kurmasını nasıl tekrar sağlayabiliriz? Bunu düşündüğümüzde kurum amirlerimizle bir araya geldiğimizde ve ben daha önce de aldığım eğitimlerden de yola çıkarak doğa eğitimi yapalım. Doğa ve Bilim diye bir atölye açtık Bilim Sanat Merkezimiz çerçevesinde. Bunu da yaparken şuna dikkat ettik. Bize gelen çocuklar tanılı çocuklar. Yani Bilim Sanat Merkezi'ne gelen çocuk üstün zekalı olarak toplum tarafından bilinen tanımlamasıyla geliyor. 130 IQ ve üstüne sahip çocuklar. Burada da bizim Bilim Sanat Merkezlerinde şöyle bir süreç var. Normal okullardaki ders sürecinin dışında bir de bir atölye oluşturma süreci olabiliyor. Biz de Doğa ve Bilim diye bir atölye açtık. Pandemiyle birlikte bu kaybolan doğayla bağlantıyı tekrar kurmak için Bursa'da zaten bu konuda hani zengin bir yer. Ormanın içine nasıl bir atölye açabiliriz, nasıl oluşturabiliriz diye araştırıp eğitimler aldıktan sonra ikinci dönemle birlikte artık çocuklarımızla birlikte daha önce okul bahçesinde yaptığımız doğa etkinliklerini ormana taşıdık. Artık her hafta cumartesi günleri bir grup çocukla ormandayız.
Hocam ne eğitimleri veriyorsunuz burada? Neler öğreniyor öğrenciler?
Çocuklar burada aslında biraz formal eğitimin dışına çıkmaya çalışıyoruz. Yani süreci yapılandırılmış olmaktan ziyade burada ya yarı yapılandırılmış ya da yapılandırmamış olmasına gayret ediyoruz. Bunu biraz açacak olursam, yani çocuk buraya geldiğinde ben bugün gidip şu üniteyi ya da işte şu kazanımı elde edeceğim diye değil de bizim ana kazanımımız çocuğun doğayla bağlantı kurmasını sağlamak. Bunun yanında neler yapıyoruz? Az önce aslında sizlerin de şahitlik ettiğiniz üzere çocuk burada gördüğü bir çiçeğin ismini okulda öğrettiğim süreç gibi değil, gerçekten merak ettiğinde yanımızdaki kaynaklardan bakarak ya da eve gittikten sonra araştırarak yapıyor bunu. Yani biz yaşantı temelli bir şey yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Eğer kendi yakınında bir kurbağa varsa, kara kurbağası ya da işte su kurbağası, bunu burada merak edip bunun üzerine araştırma yapıyor. Çünkü aslında yapılan çalışmalara biz görüyoruz ki siz bir şeyi çocuğun eğer merakı olmadan veriyorsanız bunun çok bir anlamı olmuyor. Çocuk gerçekten merak ettikten sonra, bunu alandan gördükten sonra daha çok ilgi duyuyor ve araştırmaya vesile oluyor. Çocuklarla biz burada ne yapıyoruz özetle? Gelip kendi gördükleri, kendi şahit olduklarını derinle araştırıp acaba hani en basitinden ismini öğrenip ya da işte bir tür şeyine gidebiliyorlar, gruplamaya gidebiliyorlar. Burada hangi çiçeği görüyoruz, hangi mevsimde hangisini görüyoruz. Biz başladığımızda sonbaharda çocuklar kısmen burada kışı da gördüler, karı da gördüler. Şimdi ilkbaharla birlikte aslında doğanın ne zaman uyandığını, o mevsimleri gerçekten hani yaşayarak öğreniyorlar. Ve hangi dönem hangi canlının ortaya çıktığında hep beraber çocuklarla gözlemleyip deneyimlemeye çalışıyoruz.
Bütün bitkileri de öğrenmiş oldular hocam.
Yani evet, hani aslında temel şey belki bir yetişkinin, bir lisans öğrencisi ya da yüksek lisansta bile herkesin her şeyi bilmesi değil, en yakınındakinden yola çıkarak bilmeye çalışması. Burada tür çeşitliliği çok fazla, hem bitki olarak hem hayvanlar açısından baktığımızda. En yakındaki burada işte bu derede yüzen balığın hangi balık olduğuna az çok şahitlik edebiliyor. Hangi kurbağaların bulunduğunu görebiliyor. Bilmiyorum hani bir unutma beni çiçeğini bilebiliyor ya da çam ağacını gerçekten görerek, dokunarak, sarılarak tanıyabiliyor. Çınar ağacı işte Bursa'nın hani ya da Osmanlı'nın kadim ağaçlarından ama ismen değil, onu hem cismen hem de sarılarak, dokunarak burada deneyimleyebiliyorlar.
Güzeldi, heyecanlıydım, yani mutluydum.
Hı hı. Neler öğrendin, neler gördün? Anlatır mısın bize?
Bazı çiçekleri öğrenip gördük. Sonra yosun ve ısırgan otuyla ilgili bazı bilgiler edindik.
İçin de güzel bir gündü. Yeni bir sürü şey öğrendik.
Hı hı.
Çiçeklerle alakalı bilgiler öğrendik.
Hı hı.
Güzeldi.
Yani doğada böyle dersler görmek keyifli mi?
Evet.